Diğer videonun kaldığı yerden başlıyorum. Böyle sizi bekletmeyeceğim. Direkt 12 ışınlandıracağım. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, 12 olmasına az kaldı. 12'den 17'ye kadar bekliyorum. İkinci şey arkadaşlar, bölümü onu da yanlışlıkla doldurmuşum şuradayken. Onu attım. Bir de video olarak bunu atacağım. O short olarak yayınlanacak herhalde ya da video. Onun video olarak yapacağım. Yani part 1 part 2 falan yazarım. Araba var. Direkt alıyorum ama çok pahalı. O yüzden pazarlık yapacağım. Şu an kimse almıyor değil mi? Sonunda yapacağım. En sonunda alacağım. Hop benim kanka depo. Arkadaşlar şöyle. Yine fiyat. Hadi ya bırakın alayım. 2000 liraya çıkıyorum lan. Bırak 2000 lira. Alacağım artık, yeter. Hop teşekkür ederim. Arkadaşlar içinde araba yok bu arada. Bakın. Ulan. Uy, dünyanın çıktı. Anam anam. Ya. Hani Vural Düzür abim var ya. O çıkarmıştı bunu. Bir keresinde bunu oynuyordu. Of of, bende ondan kaç bin tane var. Hop hadi gidelim. <clears throat> Arkadaşlar biraz gezeceğim. Ben de bunu daha ileri al da. Biraz gezelim şöyle. <laughs> Çıkış yok. Olsun. Benim için çıkış var. Arkadaşlar size bir yeri göstereceğim. Ben oraya gidiyorum. Ha, araba. Benim araç 100.000 lira gitti. Aha. Geleceğimiz yer. Aha şurada. Ya da şuradan girerim.
Arkadaşlar ben şu, şu ve şuyu aldım. Ben üçünü de aldım. Şimdi şunu alacağım bir daha, iki tane olsun. Bakın şöyle. Hadi bakalım. Şunu da başlayalım. Oynayayım bir tane. Burada kartların aynısından bulmaya çalışıyoruz. Geçtim. Kaç? 17 jeton verdi. Bu nasıl bir şey? Ya of. 199'a veriyoruz arkadaşlar. Şu şeyi vurmaya çalışıyoruz işte de. Bu ne? Lan? <laughs> Bu oyunda berbatsın diye. Aha, bunun 75 tanesi. 75 yani saniyeli. Ben böyle böyle gideceğim. 15 saniye kala yaptım. Bu 32 jeton verdi. Arkadaşlar burada 30 saniyeli ve 60 saniyeli var. Ben 60 saniyeliğini oynayacağım. Lan? Çok zor bu.
Aha. Arkadaşlar zaten böyle oluyor. 8 yapın lütfen. 7 yaptık. Kaç yapalım ben bunu? Bu şey ne? Ha arkadaşlar bakın. Bunda bunları vurmaya çalışıyorum. Of. Bitti. <laughs> 7 tane. 2 tane vurdum ben. Ya vuramıyorum. Vuramıyorum. 1. Yes. 40 lira. Lan ne? Bu sefer iyi yaptım ha. Ama ben şunu çok seviyorum. Bunu da şöyle dolu olan kutulara atacağız inmemek için. <laughs> 2 tane soktum. Bundan çok para veriyor. Ben o yüzden bunu seviyorum. Çok da para gidiyor. Yes mavi adamsın. 60 lira mı verdik? Yeah. Git mavi yes. Mavi de daha çok para veriyor herhalde. Bu da 50. 243 yapmışız. Akşam olmuş. Bizim eve gitme vaktimiz gelmiş. Kaç lira? 50. Tamam, eve gidelim. Annem bekler.
Durun lan. Evim neredeydi ha? Şuradan gidiyoruz. Aha bura. Arabaları görünce merhaba. Yeni biri geldi size. Oy arada. Arabanın üstünden üstünden. Lan. Arkadaşlar eve çıkın. Lan. Lan. Düzgün. Heh. Arkadaşlar şu şeyler ne? Bu şeyler ne? Aa, ölmüşler acaba. Ölmüşlerimin şeyi mi? Tabutları mı? Aynen bugün çok para harcadım ya. Ya düşme gözüm yağlarını sev. Yaraladı benim sözlerin. O kadar. Artık sevmiyorum seni sevgilim miydi? Neydi Mika? Bakın iş iş iş. Bu araba buraya nasıl girebilir? Evin içine girmiş. Bu da burada. Hop hop. Nerede onlar? Bakın. Bir dünya. Bunlar birbirine girmiş. Bu içeri girmiş. Baksana kalanı buldu. <laughs> Çok komik. Bu bunun içine girmiş. Diğer arabalarım yok olmuş. Aa bakın işte aldım bunları. Hatta gelin bununla gezeceğim. Bu sefer markete falan gidebilir miyiz acaba? Markete gideyim mi? Gitmeyeyim. Bakayım markette ne var? Markete gidesim geldi. Hop. Hop 100.000 gitti. Hop 200.000 gitti. Hop. Acaba markete bulabilecek miyiz? Ha buldum. Hop açıkmış ora.
Merhaba, bugün lüks, lüks bir arabayla geldim. Koş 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 koş. Hop. Hop, araba var. Direkt al, direkt direkt. Vallahi pazarlık mazarlık yapmak istemiyorum. Bugün çok enerjikim. Hop, araç çıktı ama külüstür. Hop, alamıyoruz. Satamıyoruz. Ben aldım, verdim. Ben seni yendim. Alamazsın, veremezsin. Sen beni yenersin. Oh. Aa, tabancayı görmemişiz. Aldım, verdim. Ben seni yenmedim. Alamadım, veremedim. İyi arkadaşlar. Burada memnun musunuz? Aa, araç. Evde kaldım. Hop, direkt al. 2000 ya. Çok ucuz. Çok ucuz. O araç çıktı. Ford. İyi, güzel şey yok. Bir